İshak! İshak, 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 İshak! İshak! Bir dakika dur, dur. İshak! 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 Bağlanmanız gerekiyor bana. Gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. İshak gidiyoruz, gidiyoruz. İshak! İshak!
Yavaş vurma
Gidiyoruz ya, gidiyoruz. Gidiyoruz abi, gidiyoruz buradan.
Bak şu şeyi çıkart, o siyah bir tane alet var ya, onu bagaja koy. Şarj aletini.
Deniz Arman, Deniz Arman, şu anda Gori'nin hemen çıkışındayız. Bakın paniği görüyorsunuz. Gürcü askerleri hızla uzaklaşıyorlar ve şu anda da burada mevzilenmiş durumdalar. Rus ordusunun biraz ileride olduğunu söylüyorlar. Hızla Tiflis'e doğru gidiyorlar. Bakın yayın arabamız da hızla toplanıyor. Çünkü çok tehlikeli bir yerdeyiz. Buradan hızla ayrılmamız lazım.